Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Bizler soru çözmeye devam edelim isterseniz. Aydın Yayınlarından 4 tane güzel AYT tarzı soru çözelim. Her x ve y gerçel sayısı için fx eksi y eşittir fx eksi fy ve f2 eşittir 3 olduğuna göre f16 aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu kalıplaşmış bir fonksiyon sorusudur. Buna benzer sorular çözdüm kanalda. Fx eksi y fx eksi fy olarak tanımlanmış. F2'yi de 3 olarak vermiş. Yani f2'yi kesinlikle kullanmam gerekiyor. Şöyle yapsak aslında biz f4 eksi 2 f4 eksi f2 eşit değil mi arkadaşlar? Peki f6 eksi 4 f6 eksi f4'e eşit değil mi? F8 eksi 6 f8 eksi f6. Bakın nokta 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 gittiğim zaman bize f16 sorulmuş. F16 eksi 14'te f16 eksi f14'e eşit. Bakarsak soldakilerin hepsi f2. Bakın 4'ten 2 çıkart f2. 6'dan 4'ü çıkart f2. 8'den 6'yı çıkart f2. 16'dan 14'ü çıkart f2. Yani aslında bunların değerleri kaç arkadaşlar? 3. 3. 3. 3. Taraf tarafa toplarsak bakın f4 ile eksi f4, f6 ile eksi f6, f8 ile f8 böyle böyle eksi f14'te gitti. Yani bizim elimizde burada kaç tane 3 var? Onun toplamı eşittir f16 eksi f2. F16 eksi f2. Arkadaşlar f4 eksi 2'den başlayıp 16 eksi 14'e kadar gitmiş. Yani 4 ile 16 arasında ikişer ikişer artan kaç tane sayı vardır derseler 4 ile 16 yakın, ister say istersen de formülden yap. Son terim eksi ilk terim. 16 eksi 4 12 bölü artış miktarı ikişer ikişer artmış. 12'yi 2'ye böldüm 6 artı 1 7. Yani 7 tane 3 varmış. 7 kere 3 arkadaşlar 21 olarak geldi. F2 de 3'tü arkadaşlar. Eksi 3'ü karşıya attım. 24 eşittir F16 olarak geldi. Yani doğru cevabımız neymiş? 24'müş. Şimdi diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. A pozitif reel sayılardan biri çıkartmış. Bu kümenin elemanı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu için f logaritma ax eşittir x ve f1 eşittir 3 eşitlikleri veriliyor. Buna göre f logaritma 8 çarpı f logaritma 125 çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Biraz uzaklaştıralım şöyle.
Şimdi arkadaşlar f1 eşittir 3'ü kullanmam lazım benim. Şöyle alt alta yazayım ki siz daha güzel görün diye. F1 eşittir 3. Arkadaşlar f logaritma a tabanında x de x'e eşitmiş. F1 kaç? 3. Yani ben bu f fonksiyonunda logaritma a tabanında x'i 1 yaparsam sonucun kaç gelmesi lazım? 3. O halde diyeceğiz ki logaritma a tabanında x 1 iken x eşittir 3 geliyormuş. X yerine 3 yazarsam logaritma a tabanında 3 eşittir 1 geliyor. O halde a kaç? 3. Şimdi bize ne sorulmuş arkadaşlar? F logaritma 8 çarpı f logaritma 125. Yani içerisini 8 yapmam lazım. Şöyle söyleyelim. Bakın arkadaşlar, f logaritma a'yı biz kaç bulduk? 3. Logaritma 3 tabanında x eşitmiş x'e. Bize f logaritma 8 sorulmuş. Yani arkadaşlar logaritma 3 tabanında x'i logaritma 8'e eşitleyip ne yazmalıyım ki sonuç çıksın ki şunu da görüyorum ben zaten. Arkadaşlar x'i bulduğum zaman sonuç gelecek. Yani şöyle logaritma 3 tabanında x'i biz logaritma 8'e eşitlediğimiz zaman x'i buluyoruz ya. Zaten aynı zamanda x ne? Sonuç. O halde biz burada x'i bir bulalım. Arkadaşlar logaritmanın kuralını hepimiz biliyoruz. X'i bulmak istiyorsak 3 eşitliğin karşısındakinin altına taban olarak gelir. Yani aslında x eşittir 3 logaritma 8. Yani f logaritma 8 neye eşitmiş? 3 logaritma 8'e eşitmiş. Hemen üstüne yazmak istiyorum. 3 logaritma 8 çarpı f logaritma 125. O halde logaritma 3 tabanında x'i logaritma 125'e eşitleyeceğiz. 3 tabanında x eşittir 125 yazdım arkadaşlar. Yanlış yazdım. Logaritma 125'e eşitleyeceğiz. Logaritma 125. Buradan x'i 3 üzeri logaritma 125 olarak bulduk. Aslında f logaritma 125'te 3 üzeri logaritma 125 eşitmiş. 3 üzeri logaritma 125. Yani bana ne sorulmuş? 3 üzeri logaritma 8 çarpı 3 üzeri logaritma 125. Yaparsak ya da şurada yapalım. Arkadaşlar üslü ifadelerde çarpımda tabanlar eşitse kuvvetler toplanırdı. Yani 3 üzeri logaritma 8 artı logaritma 125 olarak yazdık. Logaritmanın kuralını biliyoruz değil mi? Logaritma 8 artı logaritma 125 aynı tabanda ise çarpım olarak yazılır. Aşağıda yapalım. Yani 3 üzeri logaritma 8 çarpı 125'te 1000'dir. Arkadaşlar 3 üzeri logaritma 10 üzeri 3 oldu. O da 3 üzeri 3 tane logaritma 10 oldu. Logaritma 10 1'di. 3 üzeri 3 de 27 olarak geldi. Yani bizim cevabımız neymiş arkadaşlar? 27'ymiş dedik. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz hemen bu sorunun altındaki karmaşık sayı sorusu. Güzel bir soru. Yine fonksiyon olarak verilmiş. Demiş ki a eşittir 1, 2, 3 nokta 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 8 olmak üzere F fonksiyonu A kümesinden karmaşık sayılar kümesine tanımlanmış. Yani f fonksiyonu tanım kümesi A imiş. Fx eşittir 1 artı i üzeri x olduğuna göre fx fonksiyonunun görüntü kümesinin elemanları çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? Yani şunu mu söylemiş? X yerine 1 yaz, f1'i bul. Tanım kümesindeki elemanlar bunlar. X yerine 2 yaz, f2'yi bul, f3'ü bul, f4'ü bul, çarp. Şimdi f1 1 artı i, f2 1 artı i'nin karesi, f3 1 artı i'nin küpü. Bunları mı bulacağız? Arkadaşlar tabii ki bunlar işin zor kısmı. Bakın şöyle yazacağız biz. X yerine 1 yazarsak 1 artı i. X yerine 2 yazarsak 1 artı i'nin karesi. Bunların çarpımı sorulmuş. 1 artı i'nin 3. kuvveti çarpı 1 artı i'nin 4. kuvveti çarpı nokta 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 1 artı i'nin 8. kuvveti. Tanım kümesindeki elemanların görüntülerinin çarpımı sorulmuş. Burada da nasıl yapacağız biz? Tabanlar eşit 1 artı i. O halde kuvvetler toplanır. 1 artı i'nin 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı 8 çarpı 9 bölü 2'den 36 olarak gelir. Bakın 1 artı i üzeri 36 ise biz bunu 1 artı i'nin karesi üzeri 18 olarak yazacağız. 1 artı i'nin karesi de birincinin karesi 1. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi i karenin karesi eksi 1. Bunlar birbirini götürdü. 2i'nin 18. kuvveti oldu. Bu da 2 üzeri 18 çarpı i üzeri 18 oldu arkadaşlar. 2 üzeri 18 yazdık. İ üzeri 18. İ'nin her 4'te 1 kendini tekrar ettiğini biliyoruz. 18'i 4'e böldük. 4 kere 4 16, kalan 2. Yani aslında bu i kareye eşitmiş. 2 üzeri 18 çarpı i karede eksi 1 olduğu için eksi 2 üzeri 18 olarak geldi. Yani bizim doğru cevabımız neymiş? Bursa arkadaşlar. Şimdi son sorumuza geçelim. Son sorumuzda olasılık sorusu. Demiş ki Sevgi Matematik Festivali'nde çark çevirme yarışmasına katılıyor. Standta küme tablosu ve çark yan yana asılmıştır. Küme tablosu ve çark. A ve B boş kümeden farklı kümeler ve çark 4 eş bölmeden oluşmuştur. Sevgi çarkı ard arda iki kez çevirdiğinde ibrenin ucunda görünen iki kümenin kesişimi boş kümeden farklı ise tatil ödülünü kazanıyor. Buna göre Sevgi'nin katıldığı yarışmada tatil ödülünü kazanma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar Sevgi'nin tatil ödülünü kazanması için çarkı iki kez çevirdiğinde gelen kümelerin kesişimi boş küme olmamalı. O halde arkadaşlar şöyle diyelim. Şimdi Sevgi çevirdi, E geldi. Arkadaşlar çevirdi, yine E geldi, değil mi? O zaman tatili kazanır. Çünkü E ile E'nin kesişimi boş küme değildir. Çevirdi E geldi, çevirdi A geldi.
Çevirdi A geldi, çevirdi E geldi. Çevirdi E geldi, B geldi. B geldi, E geldi. Arkadaşlar A geldi, A geldi, değil mi? B geldi, B geldi. Bakalım başka var mı? Şimdi A ile B gelse A ile B'nin kesişimi boş küme. Zaten boş küme ile herhangi bir kümenin kesişimi boş küme. Başka bir durum yok gibi arkadaşlar. Sevgi çarkı iki kez çevirdiğinde evrensel evrensel, evrensel A, A evrensel, evrensel B, B evrensel, A ile A'nın kesişimi kendisi, B ile B'nin kesişimi kendisi olup tatil ödülünü kazanır. Hemen şöyle diyelim. Arkadaşlar ilk çevirmesinde evrenselin gelme ihtimali nedir? Bakın 4 tane bölüm var. 1 bölü 4 değil mi? İkinci çevirmesinde evrensel gelme ihtimali yine 1 bölü 4. Artı evrensel gelme ihtimali 1 bölü 4. A kümesinin gelme ihtimali 1 bölü 4. Bu şekilde devam ettiği zaman bakın arkadaşlar 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 4 hep çarpıyorum. Kaç tane 1 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü çarpacağım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O halde 7 çarpı 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4. O halde 7 bölü 16 bizim cevabımız olarak geldi. Yani arkadaşlar doğru cevabımız Denizli şıkkı olması lazım. Umarım açıklayıcı ve faydalı anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bu süreçte ders çalışmaya devam etmeliyiz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.